How, how you like that? You gon' like.
Benim çar yat. E, Arda bizde menzil yok oğlum. Biz menzil almadık.
Abi menzile gerek mi var? E Q yapıyorsun, kill alıyorsun.
Oğlum baksana, Q atıyorsun, farm alıyorsun. Böyle karakter mi olur? Katamak oğlum, Katarina oyundaki en aptal karakter. Vallahi billahi bak. Ama Samira'nın da ondan pek bir farkı yok. O yüzden çok da üstüne gitmiyorum. Samira da aptal karakter. Ama Kata daha saçma. Emin olun daha saçma. Çünkü çok daha hızlı Samira'dan. Pıt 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 pıt. Çok güzel başladık. Benim pasifi yerden almam. Senin pasife yük getiriyor mu Arda?
Vallahi hiç bilmiyorum abi. Hiç görmedim öyle bir şey. Abi asıl bu sayı göstersin baksana.
Oğlum bu kaçıyor ama ya. Jaxres yaptı mı kill alıyordu. Kes onu Arda. Arda onu kes. Oğlum jaxres yaptı mı hasar yetiyor.
Q yok.
Biz yaptık hasar yetmedi. Flash'e oto attım ha. Niye ölmedi? Demek ki videolar hileli. İlk Nashor mu alınıyor lan buna Arda? Arda bunu uçar mıyız bu? Ne yapıyor? Arda vurman lazım buna.
Abi daha vurmuyorum abi, sonra sıkıntı var.
Arda.
<laughs> Abi adamın etrafına çullandık.
Arda kaç, Arda kaç! Arda kaç oğlum kaç.
Ben kaçarım abi, sen kaçıyormuş R P S yap.
Arkana bakma Arda. Arkana bakarsan çok iyi kaçtık. Bunu koyduk mu arkadaşlar? Koyduk mu? İşte böyle oynanıyor Katarina. Siz yanlış kanallardan izlemeyin.
Abi bence keseriz ha.
Keser miyiz? Emin misin?
Vallahi bil- bence keseriz. Bu ç- şey çok ayrı oynuyor.
Hangisini keseceğiz? Çok farm var oğlum.
Abi Samira'yı kesmemiz lazım.
Milyonları bizi keser adamların.
Yok şu an değil abi.
Şu an mümkün değil yani. Ben altı... Ne fulleniyor lan bu çara?
Q fullon abi.
Tamam verdim Q'ya. Arda vakti geldi.
Abi vallahi girdim.
Arda vur oğlum. Arda vur oğlum.
Vuruyorum abi.
Tak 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 tak. Allah Q W Q. Çok kolaymış ki. Hiçbir şey yapmadım. O kadar kolaydı ki arkadaş. Düz vurdum sadece. Arda bu kim? Arda Lösin geldi.
Aa bu kim bu kim bu kim? Gelsin abi.
Oğlum efor var mı şu an?
Aha. Var mı şeyin? Attırtma abi ultiyi.
Öl artık, öl artık Allah'ın cezası.
Onu da kessin. Flash yok, flash yok. Süper be.
Oğlum aşırı kolay karakter. Aşırı kolay karakter. Baksana şuna.
Çok iyi, çok iyi.
Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum bak.
Öldün kanka. Adama baksana abi, hareket edemiyor.
Oğlum bu ne kanka, bu ne kanka, bu ne kanka. Bu ne?
Tamam, onu yemen daha iyi oldu abi. Adam öldü.
Bak bak tık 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 bak, görüyor musun nasıl hakim olduğumu belli ediyorum şu anda çara.
<chuckles>
Ben bunu oynarım botta.
Abi kata report bottan kastı.
Kata bottan artık. Oğlum sen niye tanklamıyorsun ya? Bu ne oğlum? Bu nerf yiyor mu lan sonraki yama, gördün mü bunun resmini falan? Arda ultim bir daha gelmiş.
Yok, yemiyor abi galiba.
Ultim bir daha gelmiş.
Benim ultim var abi, oynayalım.
Oynarız.
Ward'lu mu abi bura bu? Hiç hareket etmiyor.
Değil değil, milyon gelmiyor değil. Bekliyoruz. Gittik biz, gittik biz, yokuz.
Adam şu an ormancıya sövüyor değil mi?
Büyük ihtimal. <laughs> Oğlum.
Baksana abi, adam hiçbir şey yapamıyor ki.
Yapamaz ki. Ama biz saygı duyduk, onlar saygı duyamadı. Oğlum vallahi fena eğleniyorum. Diğer karakterler ne kadar zevkliymiş.
Aha aha, geliyorlar.
A D C oynayan maldır kanka, çık çık. Keseriz ama kim geliyor? Kaç kişi nerede?
Swain geliyor, bir de Lee Sin şuradaydı.
Tamam bir şey olmaz. Şöyle totem koy bakayım bir tane.
Yok ki. Varmış, bir tane gelmiş.
Koy bakayım Arda. Oğlum A D C oynamak mallıktan başka bir şey değilmiş ki. Çar ne kadar güzel. Al ben de döneyim, sen de dön. İyi dönen kazansın. Ben daha iyi dönüyormuşum.
Seninki, seninki ağır yarada açıyor ya.
Ben daha iyi dönüyormuşum kanka.
Abi çal bunu. Tüh.
Oğlum tık tık bak. Şu hızı ışınlanıyor karakter E'si yani. Aşırı iyi oğlum. Ben bu çarı öveceğim galiba.
Abi bu bizim plate'leri alıyor.
Bayağı öveceğim çünkü. Çok aşırı eğlenceli bir şeymiş. Ama keseriz oğlum onu.
Abi top lane'e bak.
Ama yalan yok.
Yok, kim fitlemişine bak.
üç yıl oynamak sıkar oğlum bunu Jaxres. Ne yapıyorsun sen ya? Ama sarıyor. Çar sarıyor. Çok hoşuma gitti. Gidelim kanka.
Abi oyun bitiyor.
Gidelim gidelim tapa.
Abi fazla uçtun galiba.
Arda vuramıyoruz.
Abi boss geldi çünkü adam altı üç abi.
Arda vuramadık. Hiç Darius hasar yemedi bizde. Vallahi öyle yapmışız arkadaşlar. Sende stopwatch yok. Şimdi bak Arda izliyor musun?
Abi izliyorum.
Bak bekle. Bu bir.
O yaklaşmaz bence.
Açılın lan. Arda birmiş sadece. İki yok. Ama korktular. Korku, korkuyu gördün mü adamlardaki?
Evet evet.
O, o yeterli.
Abi keşke bizim Yasuo da korksa biraz.
O yeterli.
Adamın oynadığı yere bak.
Bak. Korku, korku görüldüyse kan tapı yürü. Tapı yürü, tapı yürü, tapı yürü, tapı yürü, tapı. Arda ne yapıyor? Arda'nın interneti gitti ya. Arda. Oğlum gel lan.
Geliyorum geliyorum.
Gel Arda. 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 Oğlum kaçıyorlar ama bunlar ya.
Abi kaç kaç kaç.
Uçamaz ki, yemez. Yemez yemez. Yer benim yer ama oraya. Bir de adam nereye gitse Q'm takip ediyor ya onu.
Bu ne abi, nereye gitti adam?
Süper olay abi.
Oha.
Ha?
Ay. Ya.
Arda hoblatsan uçtuydum oraya biliyor musun? Oğlum bu bu ayı olmuş ya. Vadiyarını bitireyim de geleyim ben, dur.
Abi o. Oha. Ruh gömleği de bitmiş abi adamın.
Bu ayı olmuş arkadaşlar. Biz buna ne yapacağız? Çıkın kanka mı?
Aha yetiyor mu yoksa?
Manyak oluruz. Adam basıyor valla. Vallahi basıyor.
Adam aldı abi beş yükü.
Adam basıyor. Kanka çıkın dedim ben. Ben çıkın dedim.
Abi bize gelen Yasuo'lar niye fitliyor diyeceğim de.
Geliyor hala.
Bütün Yasuo'lar fitliyor.
Yani. O bize gelmesine bağlı bir şey değil. Elkos tamam en iyisin. Bırak peşimi. Oğlum.
Of.
Böyle yürüyecek mi her yerde oğlum?
Ghost'u var mı onun?
Kabus oldu bu adam bize. Oğlum Darius. Tapa Yasuo alınır mı kanka?
Abi Yasuo'nun yazdığına bak.
Fena eğleniyorum. Çok eğleniyorum. üç dokuz mu? Kaç kaç bu? iki dokuz pardon. üç bile değil. Oğlum adam Yasuo ile tapta fidlemiş. Biz botta katayla kastık yani. Çok garip bir oyun. Geliyorum Arda, geliyorum. Devam.
<laughs> Bariyer basması kill bende kalıyordu.
İyi bastı. Sende kalmadı. Ultim elli saniyeye düştü kill aldığım için. Adamlar ejderi aldılar. Demek ki Darius falan aşağı tarafta. Gel biz üst taraftan bir şeyler şey yapalım.
Abi s- bastım sana şeyi.
Şunu vurmam lazım.
Öl artık kanka Allah aşkına. Ulti basarsa sıkıntı.
Oğlum bana bastı ultiyi. Yone şimdi mi atıyorsun ultini?
Hadi.
Yone ultiyi çok kötü attı ya. R'yi çok kötü attı abi Yone. Biraz erken atsa kesmez miydik? Tamam biz geliyoruz. Hadi.
Aha Diana.
Hadi Diana.
Kanka. O öyle oynanmıyor kanka.
Orası fena luzke. Arda yapacak bir şey yok.
Çok güzel. Of of. Abi komboyu gördün mü takımın?
Oğlum takım ne yaptı? Ben sadece ulti açtım. Galiba ultimi kimse yemedi. Ultimi galiba kimse yemedi. Çaktırmayın ama. Oy.
Harikayım ben yazıyor yöne.
Vur Arda vur. Vur aslanım vur. Vur. Ön öldü. Ama birini götürüyor. Oğlum ölmüyor çocuk.
Aha. Vallahi ölmüyor. Abi yapma. Adam beş yük. Abi öldük galiba.
Ben kaçıyorum. Oğlum öldüm. Öldüm Arda. Onu almazsak olmuyor. Şimdi... Oğlum Lee Sin de tank olmuş ya. Adam bir an bizi de hoplatıyordu da yapamadı çok şükür. İyi vururdu yoksa.
Kesti ki onu onu. Bir daha. Tüh.
Keskin fırtına. Yone ne yapıyorsun? Yone'nin ulti gitti. Orası çok fena. Lose gibi. Arda geldim ben.
Abi Diana ne yapıyor ya?
Darius falan da var. Oğlum çok fena geliyorlar.
Onu anca yöne keser. Öldü vallahi galiba. Abi ölmüyor ki Darius.
Ben kaçıyorum.
Tam kestiler.
İyi kestiniz oğlum. Ben Swain çıkarttım. Vel'Koz'u kaçırttım. Hafif oynadım. Yavaş oynadım oraya.
Of komboya bak.
Kuleyi almışım lan ya. <laughs> Bir tane kuleyi mi vurdum ben yanlışlıkla? Kuleyi almışım arkadaşlar. Aha. Arda geldim bakayım oğlum ben oraya. Arda ben geldim buraya bak. Bak bu çar mı bu şimdi?
Abi sen küve küve yap.
Ben zor bir şey mi yaptım? Arda Arda dikkat.
İşte abi ben o yüzden Swain oynarken kesin anlıyorum.
Katarina'ya bak, kestik adamı. Aha. Yok. Yok yok olmaz burası. Burası olmaz arkadaşlar şimdilik. Hmm, iki bin yüz bir para harcayayım ya ben. Gideyim para harcayayım. Gideyim para harcayayım arkadaşlar, tamam mı? üç beş bir şeyler alalım. Baron gidiyor. Baron'u verirsek sıkıntı. Diana gel.
Ben kaçtım.
R, R yok. Benim R nereye gitti? Benim R yok.
Bozmuşlardır.
Benim R'de patlama oldu. Oğlum ultim nereye gitti? Arkadaşlar yürüdüm mü ben? Yürüdüm yürüdüm.
Skill falan atmış olabilirsin.
Ben yürüdüm galiba yanlışlıkla. C C'ye gittiğini sanmıyorum. Bir yürüdüm galiba ben. Değil mi? Bu çarın, ben Samira oynuyorum sanıyorum Arda. Ben yürüyorum. Tuşlara basıyorum ultim bozulmayacak diye, anladın mı?
<laughs>
Ben Samira oynuyorum sanıyorum arkadaşlar. Aha buna.
Aha. Öldü ki bu. Ya Yone yeni bassana kanka.
Dur bakayım ben.
Yone niye E'sini basmıyor abi?
Ben de bilmiyorum, dur. Oğlum ben neyi öldüm? Arkadaşlar ben yine öldüm. Neyi öldüm lan ben? Samira ultisini ölmüşüm. dokuz yüz otuz yedi vurmuş.
Abi Lee Sin nasıl ölmüyor orada ya?
Ben bilmiyorum valla. Nasıl kesemedik onu? Patladık arkadaşlar.
Yone'ye basmadı abi.
G G. Maç bitti lan. Biter mi? Bitebilir.
Bitmez de.
Biter.
Mid'den şeyler geldiği için bitmeyebilir.
Oğlum dağılmamaları lazım da. Hadi. Koşun koşun koşun. Koşun arkadaşlar. Arda ulti atman lazım oğlum.
Yok ya. Tamam. Yine de mi kaybettik?
Sence Arda baba burada oynuyorken kaybettik mi?
Abi Darius yaşıyor.
Arda, Adroit ne oynuyor?
Oy.
Katarina oynuyor. Sence kaybettik mi? Bir daha bir düşün bakayım sen. Sen bir daha bir düşün. Bu çar oğlum. Bu da Viego gibi. Bu bir reset aldı mı var ya. Ha, benim Penta'yı yöne çaldı arkadaşlar. Penta'yı yöne çaldı.
Ama abi yılan dişi lazım ya.
Değil mi? Kesinlikle lazım. Oğlum ben fight'a beş parasız geldim. iki bin yedi yüz param olmuş. Bak beş parasız geldim fight'a. beş param yoktu cebimde. Tamam mı? Şey alayım. Adı ne onun?
Yasuo'ya bak öldü.
Ölmesin artık ya.
Ama ben tek atıyorum.
Yasuo toparlamış ha.
Ben tek atıyorum Arda. Ölmezse taşırız. Geliyorum bir de ama para daha bin gold lazım bana. Bana aciliyetinden bin gold gerekmekte. Base'de buluş.
Aha.
Base'de... Ab, öldük mü?
Of. Ha bunlar harbiden salak.
Oğlum bunlar mal mı ya? Yone yokken ne yapıyorsunuz? Vallahi bunlar kaybetti oyunu. Kaybetmeye çalıştı. Yone tutamaz. Mümkün değil tutamaz.
Yone'den üç ve bir geldi.
Vur oğlum Yone dene artık. My bad G G yazıyor bir de. Yapma ya.
Ya Swain'i al, alsa belki.
on beş vuruyor oğlum. Daha C'yi var da. Bizim Yasuo sattı Yasuo. Yasuo dümdüz sattı orayı. Arkadaşlar adam yapacak bir şey yok. Ama ben çok eğlendim. Bu YouTube'a gider.
Evet evet güzel maçtı bu.
Ben bayağı eğlendim. Gayet güzeldi. Biz bunu bir daha oynarız. Bu oyunu kaybetme sebebi kesinlikle biz değiliz. Dümdüz abi Yasuo ve Diana'nın garip engage'leriydi. G G V P.
People talking, let them hate. Rain department.